Sizce bu hayvanın ismi ne? Timsah mı? Hayır, bu hayvanın ismi Tiktaalik. Günümüzden 375 milyon yıl önce karaya uyum sağlamış dört ayaklı bir balık. Evrim teorisinin öngörüsü şöyleydi. Su yaşamından kara yaşamına geçişte hem suda hem de karada yaşamaya elverişli bir tür bulunmalıydı. Tam da öyle oldu. Tiktaalik'in fosili 2004'te Kanada'da bulundu. Balık gibi solungaçları ve pulları varken aynı zamanda sürüngen gibi akciğerleri ve dört ayağı da var. 4 milyar yıl önce okyanus tabanında başlayan canlılık, 375 milyon yıl önce Tiktaalik ile omurgalıları karaya çıkardı. 65 milyon yıl önce dinozorların yok olmasıyla birlikte memelilerin devri başladı. 200 bin yıl önce ise ilk Homo sapiens'in ortaya çıkmasıyla birlikte tarih sahnesine biz çıktık. Tiktaalik bize gösteriyor ki karadaki tüm omurgalılar balıklardan evrimleşti.